Değerli öğrenciler merhaba. 4. sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Annem yaptığı böreği 15.45'te fırına koydu. 35 dakika sonra çıkardı. Buna göre börek kaçta çıkarılmıştır? Başlama saati kaç? 15.45. Bitiş saati soru işareti. Saat kaçta çıkarılmıştır? Bunu bulacağız. İpucumuz ne? 35 dakika sonra çıkarıldı. Fırında geçen süre 35 dakika. Evet. Bu 35 dakikayı koyduğumuz saate ekleyeceğiz. Saat kaçta çıkmış onu bulacağız. 15.45'te fırına atmıştık böreğimizi. İçeride 35 dakika kalmıştı. Toplayalım. 5, 5 daha 10, 10, 0, elde var 1, 4, 3 daha 7, bir de elde 80. 5, 15. 15.80'de çıkarılması gerekiyor. Ama biz buna 15.80 diye bir saat yok. Ne yapıyoruz? 15.80 dakika kısmından, yani 80 dakikadan 1 saat 60 dakika olduğu için 60 dakikayı çıkarıp şuraya vereceğiz. 15'i 16 yapacağız. Burada da kaç dakika kaldıysa dakika olarak göstereceğiz. 0, 8'den 6 çıktı 2. 20 dakika. Şuraya 1 ekliyoruz. 15. Buradaki çıkarttığımız 1 saati buraya ekleyince saat 16'yı göstermiş oluyor. Burada da dakika olarak 20 dakika kalıyor. Saat 16.20'de çıkarılmış oluyor. 15.45'te fırına attığımız börek 35 dakika sonra çıkınca saat 16.20'yi gösteriyor.